Hanım bu tarafa doğru ver de gelsinler böyle buraya.
Oradan gidecek misin? Tamam. O Güvede malak varmıştı, getirdik onu. Ne ne? Oo. Hı. Bombay hayvanı değil, yabancı diye çok seziyor ha. İnek gibi değil bu.
Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Manda işi yapıyoruz tabii ki aynı zamanda. Yoğurt yapıp pazara götürüp satıyoruz. Yoğurdun ham maddesi mandadır yani. Manda olmazsa olmaz. Mandanın sütü kalitelidir. Ee, birçok hastalıklara da şifa yani. Bugün e, pankreas kanseri olsun, bağırsak kanseri olsun, ne bileyim yani şeker hastası olanlar manda sütü alıp kimi yoğurdunu istiyor, kimi sütünü istiyor. Yani bu şekilde bir vatandaşa hizmet ediyoruz. Şimdi mandanın çok aşırı bir sütü olmaz. Ee, yani bugün iyi manda beş kilo, yani sağımda beş kilo, yani takriben akşam sabah on kilo süt verir. Kandıra'ya biz bir manda birliği kurduk. Ee, İtalya'dan manda ırkları geldi. Biz bunları da döllendirdik. Birazcık da sağım, e, süt farklılaştı yani. Süt yükseldi, süt oranı biraz yükseldi yani. Oranın mandaları daha biraz daha verimli yani. Çünkü soy kütük tutmuşlar bunlar, e, anne baba takip edilmiş. İyi olanları bırakmışlar, kötü olanları kesmişler tabii ki mandaları. Kandıra'da şurada Birkaç yıldan beri yani birliği kurduktan sonra manda sayısı arttı. Daha evvel hemen hemen körleme aşamasındaydı yani. Manda tükenme aşamasındaydı. Yeniden bir hız kazandı. Devletimiz tabii buna teşvik de veriyor. Yani oradan biraz bir istifademiz var. Sonra manda fakir hayvanı yani manda her yerde yayılır. İslah projesi e, kuruldu. Yani e, mandayı geliştirme. Irkları daha böyle e, yenileme gibi. Mandanın yavrusu iki yaşında ancak bir kesime gider. Ama bugün bir e, tosun sekiz aylık on beş aylıktan yani üç yüz kilo karkas ete ulaşır ama mandanınki ulaşmaz. Onun için e, mandada gelir düzeyi biraz daha düşüktür ineğe göre. Ama şu anda manda ineği solladı. Yani devletin de tabii burada payı var. E, yoğurt da popüler oldu. Yoğurdu biz e, direkt e, hayvanın memesinden sağıldığı gibi kaynatıp e, mayalama aşamasına geldiğinde yine yoğurda biz yoğurt mayası veriyoruz. Hiçbir katkımız yoktur yani. Hiçbir kültür mayası şudur budur yok. Direktman e, yani eskiden yıllar önce dedelerimiz, ninelerimiz nasıl bir gelmişse bugüne aynı devam, aynı düzey devam bizde. Hiçbir katkımız yok.
Tamam mı? He? Pişiriyoruz hani kaynatıp pişirip kaplara koyuyoruz. En az dört saat kapta bekletiyoruz yani bürük şekilde. Örtüyoruz üzerlerini. dört saatten sonra açıp mayalıyoruz. Bir dört dört, dört buçuk saat sonra dolaba kaldırıp ertesi güne satışa hazır oluyor.
Satış hazır.
Hayır. Elenen yarışmacı biletini dağıtıyor. O zaman ben üç tane alayım.
Hemen kaymakları ya saati gelmeyince.